Selamlar. Allah'ım sana şükürler olsun. Verdiğin şu sağlığa, sıhhate, huzura, mutluluğa şükürler olsun. Bugün de senin rızan için dosdoğru yaşamanın verdiği mutlulukla devam ediyoruz. Bizlere bu nimetleri, şu mükemmel ömrü verdin. Şükürler olsun. Bedenimiz mükemmel. Verdiğin her türlü nimet İnşallah senin hamdü senanı gözeterek yaşanır. Bizim elimiz, dilimiz, gözümüz, kulağımız, her türlü nimetimiz Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde hayatı bize anımsatmalıdır. Her anımızı o kadar değerli, o kadar önemli görmeliyiz ki her günümüz ayrı bir birikim, ayrı bir takvalı günün edası olmalıdır. İnşallah ibadetlerimizi de dosdoğru şekilde eda ederiz. Hakiki manada Yüce Allah'ın rızasına uygun, samimi bir kul oluruz. Bu dünyaya geliş amacımızın kulluk olduğunu, her şeyden önemlisi Yüce Allah'ın rızasını gözetmemiz gerektiğini herkes düşünsün, anlasın. O kadar önemli ki. Kulluğunu yapmayıp da bin bir türlü masal, hikaye, efsaneyle bizlere gelenler, bir sürü konuyu anlatanlar, bir şey bildiğini zannedenler, emin olun aşırı cahil ve gaflette gidenlerdir. Bunlardan olmayın. Bakın o kadar fazla bir şeyleri bildiğini zanneden, anlatan var ki. Ama biz şunu biliyoruz ki doğrular yanlışlar bellidir. Sana göre doğru, bana göre doğru değil. Bizim yüce kitabımızın bize söylediği doğrular önemlidir. İnsanlar bunları düşünmeli. İnşallah şu hayatın geçici olduğunu bilerek Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in bizden istediği hayatı yaşayarak devam ederiz. Her zaman ebedi alemin, ebedi mükafatların hedefinde olarak oradaki hayatı kazanmaya çalışarak yaşarız. Bu bizim için en makbul hayattır. Yaşadığımız şu kısacık ömrün değerli olmasını vesile olarak gösterecek olan konudur. İnşallah insanlar düşünür. Biz elimizden geldiğince bu şekilde yaşayacağız, örnek olmaya çalışacağız. Bakın yağmur yağıyor, güneş açıyor, sisli günler oluyor, rüzgarlı oluyor, kar yağıyor, dolu yağıyor. Yani bir sürü Yüce Allah'ın verdiği nimetler var. Ve bir sürü alem var. Hepsinin ayrı bir hesabı, ayrı bir hükmü vardır. Biz şu dünyada yaşadığımız ömrü iyi değerlendirelim. Şu kainatta bir nokta olduğumuzu bilerek zerre kadar Ne hayırı varsa yapmamız gerekiyor. Elimizden geldiğince Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için yapalım. Bir şeyin zorunda olduğu için değil. Bir, birileri size bir şeyler söylüyor. Veyahut da doğduğunuz yerin, ortamın şartları gerektiriyor diye değil. Yüce Allah'ın rızası için yapın. Yüce Allah'ı çok sevdiğiniz için. Bizlere şah damarımızdan yakın, her anımızı bilen, her şeyimizden haberdar, şu bütün nimetleri bizlere nasip eden, bizi yaratan Yüce Rabbimize sonsuz kere hamdü senalar olsun. Her şey O'nundur. Bütün hesaplar O'nundur. Biz hayatımızı Yüce Allah'ın rızasının yoluna adadık. Her zaman bu şekilde yaşayacağız. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de, Yüce Allah kelamında bizlere neler söylüyorsa onları yapacağız. Diğer konular emin olun masal. Bu dünyanın geçici menfaatleri, geçici konularıdır. Bunlarla önümüze gelenler cahil. Bu dünyaya dalmış, batılda yarışan, gaflette ileri giden, kendini bilmezler ne yazık ki. Bunları da iyi düşünelim. Gerçekten aşırı önemli. İdeolojiler, akımlar, masallar, bir sürü şey anlatılıyor. Bunlar zerre kadar umurumuzda değil. Hepsini de düzelteceğiz. Çok net söylüyorum. Çünkü Yüce Allah bizlere Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Bu nedenle biz her zaman Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gidelim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını örnek alıp yaşayalım. Ehl-i Beyt ailesinin mütevazi hayatını yaşayalım. Bunlar önemlidir. Şatafat içinde, lüks içinde yaşayanlar, makam mevkisi uğruna her türlü batılla, haramla, israfla uğraşanlar haddini bilsinler. Herkes hayatını ölçüp tartmalı. Kendini muhakeme etmeli. Kimse kendini mükemmel görmesin. Diyoruz ya, her gün ayrı bir hayat yaş- yaşamalıyız. Yarın sıfırdan başlayacaksın. Bu kadar ciddi bir hayat. Allah'ın izniyle biz bu şekilde yaşayacağız. Orucumuzla, namazımızla, dualarımızla, yaşadığımız fiiliyattaki dosdoğru hayatla insanlara örnek olmaya çalışacağız. İnşallah ebedi alemin ebedi mükafatlarına da muvaffak oluruz. Yüce Allah'ın en sevdiği, en razı olduğu kullardan olup Adın, Naim, Hult, Meva ve sayamadığım bütün cennetlerde Yüce Allah'ın mükafatlarına ulaşabiliriz diyorum. Hoşçakalın.